Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Toyota Corolla'nın 9 inçlik multimedya ekranından bahsedeceğim. Ekranımız dediğim gibi 9 inç ölçülerinde. Sol tarafında 4 tane tuş bulunuyor arkadaşlar. Bu ana sayfa tuşu, ses tuşları ve bu da yine CarPlay ile ilgili ve Android Auto ile ilgili bir tuş. Basıldığında CarPlay ve Android Auto'nun menüsüne gidebiliyor arkadaşlar. Onun dışında şimdi ekranımızda neler var? Ekranımızda şu an medya bölümü var. Hemen bak, tıklayıp bakıyoruz medya bölümüne. Tıklayamadım. Tıkladım evet. Medya bölümünde FM var. Kayıtlı istasyonlar var arkadaşlar. USB modu var. Şimdi aracın şurasında, göğsün altında şurada bir USB bellek girişi var. Yalnız bu bir dönüştürücü ile çalışıyor arkadaşlar. Bunun dönüştürücüsünün linkini alt kısma bırakabilirim. Oradan sipariş verebilirsiniz dönüştürücüsünü almak isterseniz. Bunu direkt Type-C girişi olduğu için dönüştürücüyle USB belleğinizi bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. USB ile ben daha bağlamadım. Ben de bir dönüştürücü alıp bağlayacağım yakın zamanda. Bağlayınca ümit ediyorum ki videoları falan oynatabilme ihtimali belki vardır. 9 inç ekran Toyota Corolla'nın şu an Vision Plus'larıyla beraber geliyor arkadaşlar. 2024'lerle beraber geliyor. Ben bunun hiçbir videosunu bulamadım internette. Hani 8 inç Dream'lerde gelen zaten vardı. Eskiden beri de var zaten. Ama bu 9 inç olduğu için, bir de biraz daha arayüzü ondan farklı olduğu için bunu da arayıp bulamayanlar için çekiyorum bu videoyu. O yüzden bu videoyu izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımı biraz büyütmemiz gerekiyor. O yüzden desteklerinizi rica ediyorum. Araçla ilgili ve birçok yeni araçlarla ilgili bir sürü video gelecek arkadaşlar. Hepsini kanalımda bulabileceksiniz. Şimdi Bluetooth kısmına gelecek olursak arkadaşlar. Bluetooth kısmında telefonumuzu bağlamak için bağlan diyoruz. Burada cihazlarımızı arıyor, tarıyor burada cihazlarımızı. Eğer cihazınızı daha önceden araca tanıtmadıysanız arkadaşlar, tara tuşuna basarak buradan yeni cihaz taramasını aktife getirebilirsiniz. Bulunduğu cihazınızı bulduğu zaman da, bu arada telefonunuzun Bluetooth'unu da açmanız gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Telefonunuzun Bluetooth'unu açtıktan sonra burada da cihazınız bulunduğu zaman üzerine tıklayıp arkadaşlar gelen kodları telefonunuza eşleştirmeniz gerekiyor. Telefonunuza eşleştirdikten sonra artık bu şekilde ekrana dönecektir ve buradan telefonunuzu direkt seçip bağlanabilirsiniz. Ben telefonumu şu an Bluetooth kapalı, onu hemen açıyorum. Tekrar dene diyorum mesela şu anda. Evet, bu kısım telefonda müzik çalmak için gerekli bir kısım arkadaşlar. Apple CarPlay kısmı burası değil. Şimdi şu projeksiyon kısmı ise Apple CarPlay ve Android Auto'yu temsil ediyor. Buraya ondan herhangi biri bağlandığı zaman burada direkt bağlı olarak görünüyor. Ekran yansıtma olayını daha çözmedim. Onun için biraz araştırma yapıp yakın zamanda inşallah çözeceğim arkadaşlar. Şimdi bu kısım böyle. Geri gelelim arkadaşlar ekranımıza. Dediğim gibi medya kısmında bunları gördük. Şimdi telefon kısmında zaten bildiğiniz telefonlar var. Telefon görüşmeleri, işte telefon kişiler falan. Onları hiç gerek duymuyorum göstermeye zaten. Android Auto kısmına basarsak arkadaşlar Android Auto cihazı bağlamak isteyecektir. Android cihaz bende olmadığı için ben onu bağlayamıyorum. Ben Apple cihazı kullanıyorum. Ben Apple CarPlay'e bağlanabilirim arkadaşlar. Onu birazdan bağlanalım. Arkadaşlar şimdi araç ayarları kısmına giriyorum.
Burada bir de 3 tane sekme karşılıyor arkadaşlar üst kısımda. Lastik basıncı görebiliyoruz. Sürüş bilgisini görebiliyoruz ve yakıt tüketimiyle ilgili bilgiler alabiliyoruz. Şu an benim lastik basıncı sensörü ayarım KPA cinsinden gösteriyor. Hemen onu değiştirebiliyorum diğer ekrandan direkt şöyle değiştirebiliyorum. Mesela PSI yaptığımda artık havalara 30-32 gibi gösterecek. Veya tekrar bir ayar değiştirirsem buradan eğer size odaklayayım şöyle görün hatta. Bar cinsinden yaparsam da arkadaşlar yine bar olarak gösterecek. Tabii bizim Türkiye'de alışkın olduğumuz cins PSI cinsi olduğu için ben bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar bunu. Bu ekranda çok detaylı videolar yakın zamanda gelecek. Bu ekranı bitirelim, sonra bunu da videolarını çekip size paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi lastik basıncı kısmı burası zaten. Sürüş bilgisi kısmına geliyorum arkadaşlar. Burada da yine ortalama hızı, geçen zamanı ve seyir mesafesini bize gösteriyor. Bu sayfa bir yere kaymıyor arkadaşlar. Tıklanmıyor. Bu şekilde kalıyor böyle. Yakıt tüketimiyle ilgili verileri de buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Temizlemek için de bu tuşu kullanıyoruz arkadaşlar. Geri dönüyorum. Şu alt kısımda yine medyaya hızlıca geçiş yapabilme tuşu var arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Şu soldaki tuşların hepsi fiziksel arkadaşlar. Ses çıkarıyor. Böyle sesli tuşlar. Şimdi ben Apple CarPlay'e bir bağlayayım telefonumu arkadaşlar. Bu arada biraz rahatsızım. Sesim biraz garip çıkıyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Saat kısmına tıkladığımız zaman saatimizi bu şekilde ayarlayıp görebiliyoruz. Dediğim gibi ayarlar kısmına buradan gidebiliyoruz. Burası da değişik bir menü. Oraya birazdan geçeceğim arkadaşlar. Şimdi Apple CarPlay'e bir bağlanalım önce. Onu bir göstereyim size. Yani şu an mesela bağlandı. Tıkladığım zaman Apple CarPlay açılacak arkadaşlar. Ana sayfaya git. Şuradan ben mesela direkt ana ekrana dönebiliyorum. Buradan haritaları görüyoruz arkadaşlar. Spotify'a bağlanabiliyoruz. Telefonla ilgili görüşme ayarlarını buradan yapıyoruz. Şuradan pilimizi görüyoruz. Pilimizin burada yüzdesini bu şekilde gösteriyor. Fazla detaylı göstermiyor. Saati ve telefonun çekişini gösteriyor arkadaşlar. Ekran bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Simgeler gayet güzel anlaşılır. Ekran kullanımı gayet rahat. Benim telefonum şu an hem CarPlay'e bağlı olduğundan hem de aynı zamanda video çekmeye çalıştığımdan ve hafızası da dolu olduğundan biraz geçişte yavaş arkadaşlar. Normalde daha rahat ve pratik çalışıyor. Güzel çalışıyor. Sıkıntı yok. Yani ben sıkıntı görmedim. 1-2 saatlik yolda da yine CarPlay'i kullandım arkadaşlar. CarPlay'den haritaları kullandım. Gayet memnun kaldım. Bir sorun yaşamadım. Şu tuşa bastığımız zaman CarPlay ile araç arasında geçiş yapıyor arkadaşlar. Aynı zamanda şuradan da yine araç Toyota dediğimiz zaman Toyota'nın menüsüne geri dönebiliyoruz. Şimdi buradan ayarlar kısmına bakalım arkadaşlar. Burada ne var? Ayarlar kısmında aygıtlar görüyorsunuz. Buradan Bluetooth'u kapatıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bluetooth cihazına buradan da bağlanabiliyorsunuz aynı zamanda. Ses kısmına gelecek olursak arkadaşlar, burada ses kısmında ses ayarları var. Ses ayarlarında telefonun zil sesi, çağrının sesi, navigasyonun sesi gibi birçok birçok ses ayarı var arkadaşlar. Ses kısmına gelmişken arkadaşlar size bas tiz ayarlarından da bahsedeyim. Şurada hemen eşitleme ve ses ayarları kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Burada bas tizi görüyorsunuz. Bas tiz ve orta sesleri buradan ayarlayabilirsiniz. Sol tarafta yine önceden tanımlanmış seçenekler var arkadaşlar. Sağ tarafta ise sesin nereden gelmesi istediğinizi böyle elinizle götürerek ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ses buradan gelsin, işte şuradan gelsin, şu taraftan gelsin gibi. Fader ayarını da buradan yapıyorsunuz. Aynı şekilde bundan da böyle götürebilirsiniz sağa sola.
Hıza duyarlı ses ayarını yüksek yaparsak arkadaşlar çok hızlanınca sesi fazlasıyla hızlı şekilde artıracaktır. Düşürürsek eğer düşük yapacaktır. Kapalı yaparsak da hızla müzik sesini ilişkilendirmeyecektir arkadaşlar. Sistem ayarlarına gelecek olursak dil ayarları, saat ayarları, yazılım bilgisi ayarları, sıfırlama gibi ayarlar var. Ekranın ayarları var arkadaşlar, size onu göstereyim. Ekranın gündüz parlaklığıyla gece parlaklığını ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz ve ekranın temalarında yine açık renk ve koyu renk arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Otomatiğe de alabilirsiniz arkadaşlar. Ben koyu beğendiğim için öyle koyu bıraktım. Sistemin adını değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Kablosuz projeksiyon için güvenlik anahtarı oluşturun diyor. Bu kısmı daha çözmedim arkadaşlar. Bunu çok yakında çözeceğim. Size de bilgi vereceğim. Muhtemelen iPhone'la olmayacak da Android telefonlarla olacaktır diye düşünüyorum. Araç kısmında kapı kontrolü var arkadaşlar. Kapı kontrolü kısmında anahtarınızın açma tuşuna bir kere bastığınız zaman önce şoför kapısını açıyor. Bunu açtığımız zaman. İkinci kere bastığımda tüm kapılar açıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir ayar yapabiliyorsunuz. Bu da geri bildirim ışıkları. Eğer bunu kapatırsanız araç kilitleri açıldığı zaman dörtlüleri yakmıyor arkadaşlar. Radyo kısmı ile ilgili burada da ayarlar var. Frekans ayarları, trafik anonsları gibi birçok ayar var. Başka da bitti sanırım. Oradaki ayarlar bitti hepsi herhalde. Yani buradaki ayarların hepsi bitti arkadaşlar. CarPlay'de gösterdim size. Bu ekranla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ekran gayet güzel, akıcı, dokunmatiği güzel, hassasiyeti çok güzel. Memnun kaldım. Ve donması, kasılması hiç olmadı. Ondan da memnun kaldım. Büyüklük olarak da 9 inç bayağı büyük duruyor. Aracın göğsünde bayağı güzel duruyor, büyük duruyor. Ondan da memnun kaldım arkadaşlar. Yenilenen Corolla Vision Plus aracındaki 9 inç ekran gayet yeterli, gayet güzel, işlevsel. Tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.